Merhaba, ben İskender Ada. Dijital Finans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizin yaşadığı büyük deprem felaketi sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımız ve aileler için başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bu büyük afet sonrasında millet olarak kenetlenerek hem yaralarımızı sarmak hem de aynı acıları tekrar yaşamamak adına canla başla hepimiz üstüne düşeni yapıyoruz, çalışıyoruz. Sanıyorum ki bundan sonra da üzerimize düşen yegane şey çalışmak, çalışmak ve belki de daha çok çalışmak. Bugün de yeni fikirlerin hayata geçmesi adına risk sermayesi şirketlerini odağımıza alacağız. Belki de bu risk sermayesi şirketlerinin kaynak yaratacağı şirketler ileride yüz binlerce hayatı kurtaracak, dünyayı daha iyi bir noktaya taşıyacak. Stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğum var. Lima Ventures kurucu ve yönetici ortağı Sayın Ahmet Berker Argun bizlerle birlikte. Ahmet Bey, hoş geldiniz Dijital Finans'a.
İskender Bey, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle ben de içinden geçtiğimiz bu büyük felaketin yaşattığı kayıplar için derin üzüntümü belirtmek isterim. Ee, ben de e, kayıplarımız için Tanrı'dan rahmet, e, yakınlarına başsağlığı, e, yaralılar için de acil şifa dilerim. E, bu tip sarsıcı, bu tip herkesi, bütün milleti derinden etkileyen, etkileyen e, gelişmeler doğal olarak ekonomi dünyasında e, direkt etkiliyor. E, bizim açımızdan da benzer bir durum söz konusu. E, aşağı yukarı iki haftadır e, bizler de e, girişim ekosistemi olarak bundan son derece büyük üzüntü duyuyoruz.
Çok teşekkürler. Hepimiz aynı durumdayız. Dediğim gibi artık bize düşen biraz daha fazla çalışmak, kendi adımıza üretebileceğimiz katma değerleri ortaya koymak. Ee, sohbetimize devam etmeden önce ben sizi tanıyarak başlayalım istiyorum. Hem sizi biraz tanıyalım hem de Lima Ventures hakkında biraz özet bilgi verirseniz çok sevinirim.
Tabii keyifle. İsmim Ahmet Berker Argun. Ee, İstanbul Erkek Lisesi'nde okudum. Sonra Marmara Üniversitesi İngilizce İktisat bölümünü bitirdim. Ee, ilk çalışma yerim Arthur Andersen. Orası da bir okuldur.
Hı hı.
Ee, yalnız benim için değil, bütün orada çalışanlar için. Ee, sonra da yaklaşık yirmi beş sene e, uluslararası şirketlerde üst düzey yönetici olarak çalıştım. iki bin on iki yılında kendi danışmanlık şirketimi kurdum. Gerek sektör tecrübelerimi, gerekse e, bu alanda almış olduğum bilgiyi, beceriyi mümkün olduğu kadar e, firmalarla e, paylaşmaya çalıştım. E, Lima Ventures tam pandemi döneminde kurulan e, bir V C'dir, Venture Capital'dır.
Hı hı.
E, Lima Ventures'ın kurucusu olarak Bunu esasında tam olarak pandemiye denk getirelim demedik. Ama bu bizim için güzel bir tesadüf oldu. Pandemi dönemi çünkü bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir sürü değişikliklerin olduğu bir dönem söz konusu oldu.
Hı hı.
Lima Ventures'ın şu anda halihazırda üç tane fonu var. Bu üç fonda da yirmi beşe yakın girişime yatırımımız var. Bu geçen dönemde de biz ve bizim gibi ekosistemde çalışma yapan V C'ler ölçeklenerek büyüdüler. Bizim açımızdan son derece verimli bir dönem oldu. Onu söylemek isterim. Lima, beni tanıyanlar Lima'yı duyanlar genellikle Lima ne demek diye soruyorlar.
Hı hı.
Peru'nun başkentinden ilham almadık. Lima aynı zamanda Roma mitolojisinde eşikler tanrıçası.
Hı.
Biz de bir anlamda girişimlere eşik atlatabilmek için, akıllı para özelliğimizin altını vurgulayabilmek için böyle bir isim tercih ettik.
Çok güzel.
Lima ve Lima Next iki fonumuz. Üçüncü fonumuz Hollanda'da. Onun da ismi Alima.
Hı.
Amsterdam'daki Lima gibi. Aslında alim demek o da. <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Bunların hikayesini bilmiyordum. Sizinle sohbetlerimiz oluyordu ama bunu da bu vesileyle öğrenmiş oldum. Aslında risk sermayesi kavramına biraz odaklanmak istiyorum. Yani bunlar ülkemizde de görece yeni kavramlar. İşte venture capital diyoruz, V C diyoruz. Global anlamda oturmuş bir yapı var. Ee, buradaki kurguyu, ortaya koyduğu katma değeri anlatmanızı rica edeceğim sizden. Kavram ne zaman ortaya çıktı, gelişimi nasıl oldu?
Risk sermayesi aslında dünya içinde yeni bir kavram. Ee, henüz geçen yüzyılda e, Dünya Savaşı ertesinde e, bir oluşan bir refah toplumu, başta Amerika olmak üzere e, risk sermayesinin oluşumuna da e, yataklık yapmış oldu. E, niçin? Çünkü küçük ve orta ölçekli firmalar kısa vadeli fonlama ihtiyaçlarını karşılayabiliyordu. Ancak orta ve uzun vadeli ihtiyaçlar için e, bu firmalara özel modeller geliştirmek gerekliydi. Paranın da bol olduğu bir dönemde, e, Kara Perşembe'den önce, e, o paranın bol olduğu dönemde de şirketlere ortak olarak riski yüksek sayılabilecek küçük ve orta ölçekli şirketleri uzun vadeli finansman yoluna gidildi.
Hı. Hı hı.
E, bu e, çalışma şekli gelişti. Daha sonra dünyada bu anlamda e, böyle bin dokuz yüz kırklar elliler gibi fonlar kurulmaya başladı.
Hı.
Tek iştigal alanı bu olan, başta Amerika olmak üzere fonlar kurulmaya başladı. Bu belki bir ikinci merhale oldu e, risk sermayesi için. E, sonra da bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde özellikle e, teknoloji odaklı gelişimlerin artık firma tekelinden biraz daha fazla küçük firmalara, ki büyük firmaların da yatırım yapabileceği ölçekte risk alabilecek büyük firmalara, küçük firmalara döndüğü bir dönem yaşandı. Bizim ülkemizde de bu yüzyılın başlarında diyebileceğimiz bir zaman diliminde bununla ilgili adımlar atıldı. İlk girişim sermayesi yatırım ortaklıkları kuruldu. Hali hazırda da e, faal olan, örneğin iş yatırım gibi, vakıf yatırım gibi e, girişim sermayesi yatırım ortaklıkları söz konusu. E, tarihi gelişimi aşağı yukarı böyle. Peki Türkiye ile dünyayı kıyasladığımızda ne diyebiliriz? Hı hı. Açıkçası biz birkaç adım geriden takip ediyoruz. Gerekçesi de şu, büyük fonlar kendi içlerinde belli paylar ayırıyorlar risk sermayesi için. Risk sermayesinin adından da anlaşılabileceği gibi daha riskli alanlar ama getirisi daha yüksek alanlar diye e, anlatılabilir.
Hı hı.
E, dünyadaki bu gelişme Türkiye'ye biraz e, gecikmeli olarak geldi diyebiliriz. Türkiye'de e, bu konuya odaklı, bu konuda uzman finansal kuruluşlar olmasına rağmen e, her fonun, her finansal kuruluşun buna kaynak ayırdığını e, söyleme noktasında halihazırda değiliz.
Hı hı. <clears throat> Oldukça bir geli-, güzel bir gelişim tarihçesi ortaya koydunuz ama burada sanıyorum ki en önemli eşik pandemi. Pandemiyle birlikte hakikaten önemli paradigma değişimleri oldu. İşte günlük hayatımızda yeni normal diyebileceğimiz önemli değişiklikler yaşadık. Bunun peki risk sermayesi açısından etkileri nasıl oldu? Pandemi öncesindeki trendlerle sonrasındaki trendleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel bir soru İskender Bey. Açıkçası yani siyahla beyaz gibi bir farklılık söz konusu.
Hı hı.
Ee, pandemi hepimizi etkileyen bir olumsuz gelişme olmasına rağmen bununla ilgili araştırmalar gösteriyor ki dünyayı teknoloji anlamında beş altı sene birden, yani bir sene içinde beş altı sene birden ileri götürdü. Teknolojik bu ileri gidiş doğal olarak startuplara, girişim sermaye şirketlerine de yaradı diyebiliriz. Yeni normlarımız, yeni normallerimiz, örneğin uzaktan çalışma yine startup doğasına son derece uygun bir çalışma şekli.
Hı hı.
Aslına bakarsanız startup dünyası biraz Amerika'yı yeniden keşfeden, biraz pişmiş aşa su katan bir dünya olduğu için böyle değişiklikler startup dünyası açısından yeni fırsatlar yaratabiliyor. Arkaik, kurumsallaşmış sektörlerin tamamında esasında yıkıcı etki yaratmak üzere ortaya çıkan düşünceler bunlar, ortaya çıkan iş fikirleri.
Hı hı.
Bunlar pandemi döneminde bence ve tespitlerde o yönde normalin üzerinde artış gösterdi. Türkiye özeline de bakarsak iki bin yirmiye kadar aşağı yukarı senelik yüz iki yüz milyar, pardon milyon dolar seviyesinde gelişen startup yatırımları iki bin yirmi ve yirmi birde bir nokta altı milyar doları aştı. E, yaklaşık üç yüzer, üç yüze yakın şirketin finanse edildiğini görüyoruz. Biz de hasbelkader e, bu süre zarfında yirmi beş şirkete yatırım yaptık. Farklı sektörlerden yirmi beş şirkete e, yatırım yaptık. Tabii binlerce şirketle de görüşme imkanımız oldu. Yani ekosistemin gerek dünyada gerek Türkiye'de, dünyada da dört yüz milyar dolar seviyesini bulan bir hacim söz konusu. Demek ki pandemi özellikle başta health tech, sağlık yatırımları, sağlık teknolojileri olmak üzere birçok alanda, fintechler birçok alanda ciddi gelişmeler sağladı.
Hı hı. Evet evet, yani hepimiz evlere kapandık. Evlere kapanınca bu sefer dediğiniz gibi finansal erişim kısıtlandı. Onu, o kanalı açmak için bu sefer finansal teknolojiler burada destekleyici oldu. Regülasyon biraz önde koşmaya başladı. Oradaki o kapıyı açtı, tabiri caizse barajın kapağını açtı. Onu ben deneyimliyorum. Yine evlere kapanınca bu sefer evde geçirilen <laughs> vakti e, farklı deneyimlerle zenginleştirmek adına belki oyun dünyası oldukça hareketlendi ki sizin saydığınız rakamlar içinde oyun şirketlerinin payını oldukça iyi görüyoruz. Tabii ki eğlence sektörü e, fiziksel olarak gittiğimiz yerlerde olumsuz etkilendi. Ama diğer tarafta artık evlerimizde o deneyimi yaşıyoruz. Artık sinemada değil de belki değil mi? Evdeki o platform tabanlı e, şeyler yükselmeye başladı. Sağlık teknolojileri. Ya bütün bu sizin anlattıklarınızın aslında odağında da ben teknolojiyi görüyorum. Yani özellikle tabii ki doksanlı yılların sonundan itibaren bütün dünyayı kasıp kavuran o internet teknolojisi e, tam olarak bizim hayatımızdaki bütün o deneyimlerin odağına yerleşti ve oradaki hız, donanım kalitesi arttıkça da pandemiye belki ondan dolayı güçlü girdik. Yani o startupların bize e, hep hayal olarak önümüze konduğu o çalışma kültürü de işte uzun yıllar hepimiz kurumsal hayatta işler yapıyorduk. Bir anda ona adapte olmak durumunda kaldık ve o kemikleşti. Şimdi belki çoğu kurumsal firmada uzaktan çalışmayı teşvik edecek, farklı illerde çalışmayı teşvik edecek deneyimler oluşturuyorlar. Bu çalışanların şirketi tercih etme sebebine falan dönüşüyor. E, dolayısıyla bunları destekleyecek girişimcilik yaklaşımları da işte sizin gibi şirketlerin de otomatik olarak birlikte büyümesini e, sağlıyor. Ben biraz Lima Venture odağına e, biraz daha fazla inmek istiyorum. Siz teknoloji odağınızı aldığını söylemiştiniz. Burada yirmi beş tane şirket var. Bütün bu pandemi, bu teknolojik gelişmeleri tetikledi. Sizin perspektifinden baktığımızda bu yatırımcı dünyası nasıl gelişmelere nasıl tepki verdi? Siz neler yaptınız? Bu yirmi beş şirket nelerden oluşuyor mesela?
Ee, teşekkür ederim. Bizim e, yatırım tezimiz teknoloji odaklı, erken aşama, hızlı ve uluslararası anlamda ölçeklenebilir firmalara yatırım yapmak. E, yatırım büyüklüklerimiz de genellikle elli bin dolar, iki yüz elli bin dolar büyüklüğünde söz konusu oluyor. E, Şöyle bir istatistik var elimizde ki bu geneli de esasında temsil eden bir istatistik. on firmaya yatırım yapmak için yaklaşık dört bin firmayla görüşüyoruz.
Çok büyük bir sayı.
Ee, sayı çok büyük ee, ama açıkçası mümkün olduğunca inceleyip sık dokuyoruz.
<laughs>
Risk sermayesinin algısı yani yüzde seksen, doksan, doksan beş riskler değil. Bizim dünyamızda esasında risk çok daha düşük. Hatta yüzde kırklar seviyesinde Türkiye'de ölçülüyor. Yani şirketlerin hızlı ölçeklenebilir olması aslında startupları diğer şirketlerden, diğer girişimlerden ayıran temel şey hız. Hızlı ölçeklenebilir olması bizim dünyamızda son derece büyük avantaj. E, Portföyümüzde bir e, sektör dikeyi hedefimiz yok. E, Ancak doğal olarak teknolojiyle iç içe geçmiş sektörler bizim de portföyümüzün genelini oluşturuyor. Örneğin fintech e, başlığı altında Figo Para'yı inceleyebiliriz, Magnus'u inceleyebiliriz. Bunlara bizim yatırımlarımız var. Şimdi Enkura kısmetse e, pipeline'ımızda yatırım yapacağımız firmalardan. E, Bunlar Türkiye ekosisteminde kendini ispatlamış, belli büyüklüklere gelmiş önemli e, fintechler. E, Gerek açık bankacılık, gerek bankaların transformasyonu fintech yatırımlarının önünü açıyor. Türkiye'de de aşağı yukarı toplam yatırımın yüzde onunu falan fintechler geçen iki senede oluşturmuş durumda. Bunun dışında V R'a, Metaverse'e yatırımlarımız var. V R Lab diye bir yatırımımız örneğin V R üzerinden interaktif deney tecrübesi sağlıyor öğrencilere.
Hmm. Çok güzel.
Bu Metaverse'ün gerçek dünyada kullanımını destekleyen, yani Metaverse deyince aklımıza yalnızca N F T, kripto vesaire gelmesin. Bu sanal dünyada, V R dünyasında yapılabilecek çok iş var. V-Maker gene aynı şekilde Metaverse dünyasında etkinlik platformumuz. Bunun yanında e, oyundan bahsettiniz. Oyunlar bizim için de çok kıymetli. İlk exit'imizi oyun konusunda yaptık.
Ha, ne güzel.
Udo Games exit'imizi geçen sene yaptık. E, oyun dünyası e, gençlerin özellikle çok zaman harcadığı bir dünya gibi gözükmekle birlikte esasında gelişme kimi istatistiklere göre iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yıllarında hmm. insanların yüzde yirmi zamanını oyunda geçireceği yönünde araştırmalar var. Hem e, işleri teknolojinin ikame etmesi bunu getiriyor, hem de o dünyanın Metaverse ile V R'la desteklenmesi bunu getiriyor.
Hı hı.
Ama aslına bakarsanız bütün bu iş kollarında bizim özellikle dikkatimizi çeken işin hani Metaverse, N F T vesaire bunlar önemli boyutları ama En önemli teknoloji blockchain teknolojisi ve akıllı kontratlar.
Hı hı.
Keşke bütün işlerimizi akıllı kontratlarla yapabilsek. Özellikle fintechlerde bu çoğu şeyin önünü açacaktır diye düşünüyorum.
Doğru.
Bizim odağımız bu şekilde ve bunların hepsinin e, uluslararası ölçeklenmesi temel hedefimiz. Zaten Hollanda'da varoluşumuz e, buna destek veriyor. Portföyümüzün de bugün üçte biri e, yurt dışına çıkmış, yurt dışı firması olmuş durumda.
Hı hı hı. Peki orada <clears throat> siz bu yatırımları yaparken dediniz ya dört bin görüşme yapıyoruz, on tanesine karar veriyoruz. Orada nasıl bir değerlendirme kriteri var, uyguluyorsunuz? Çünkü bu cevabınız girişimciler açısından oldukça kıymetli. Ben eminim birçok insan size ulaşıyor, girişimlerini anlatıyor. E, dolayısıyla o sizin değerlendirme kriterlerinizi ben çok önemli buluyorum. Nasıl karar veriyorsunuz? O riskine nasıl karar veriyorsunuz? Bu beklentiyi nasıl belirliyorsunuz bir startup'a yatırım yaparken?
E, yapımızda son derece yetkin bir ekibimiz var. Aynı zamanda biz yatırımcılarımızı da akıllı para özelliğimize uygun yatırımcılardan seçiyoruz.
Akıllı parayı da açalım bu arada.
Yani memnuniyetle, memnuniyetle akıllı para e, girişim ekosisteminde e, startupların zayıf yönlerinin olmaması değil, var olan zayıf yönlerini adresleyebilecek acaba güçlü kaslarımız var mı yaklaşımıyla yapılan yatırım.
Akıllı para, akıllı para diyoruz ama nedir o yani?
Yani biz bir yolculuğa çıktığımızın farkındayız. O yolculuğun da orta uzun vadeli bir yolculuk olduğunu ve karşılıklı etkileşimin söz konusu olduğunu farkındayız. Hasbelkader var olan geçmiş bilgi birikim ve tecrübelerimiz artı portföyümüzdeki yatırımcılarımızın bilgi birikim ve tecrübelerini mümkün olduğu kadar startupların emrine amade ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, startup'ın orijinal fikri, e, hızı, yaratıcılığı, e, hırsı, azmi e, bir tecrübeyle buluştuğu vakit sonuca ulaşmak çok daha kolay oluyor, çok daha sağlıklı oluyor, çok daha hızlı oluyor. Herkes için de bir fayda fayda yaratmaya çalışıyoruz. Akıllı para yaklaşımımız bu. Biz seçerken neyi önceliyoruz? Şüphesiz herkesten duyacaksınız. Orijinal fikir, iş fikri önemli.
Hı hı.
Ee, bu iş fikrinin eğer mümkünse yıkıcı olması tercih sebebi. Yani bir arkaik yapıyı, bir çalışma alanını, bir tecrübeyi değiştirebilecek yapıya sahip e, bir iş fikri. Dünya çapında ölçeklenebilir olması çok kıymetli. E, ve takım olmazsa olmaz. Yani özellikle de e, startup dünyasında tecrübelenmiş eğer mümkünse bir takım oluşması ve tabii startup fikrinin e, ürün aşamasına, basit ürün aşamasına gidene kadarki yol planının hazır olması. Bizler için bunlar Olmazsa olmaz. Bütün bunların yanında da içlerinden orijinalleri, kendi portföyümüze uygununu seçmeye çalışıyoruz. Bir de tabii çok güzel bir ekosistem, girişim ekosistemi. Çünkü rekabet yok, işbirliği var.
Evet.
Ee, daha e, güler yüzlü bir sektör. Buna son derece müteşekkirim. E, dolayısıyla beraber yatırım imkanı da veriyor olması lazım. Bizim çünkü iş ortaklarımız, birçok iş ortağımız, hani bugüne kadar ekosistemde herhalde hepsiyle ortak yatırım yaptık. Onların da bakışları, vizyonları, kimi startuplarda bizden daha fazla ortaya koyabilecekleri katma değer, akıllı para yaklaşımı bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Bizim bakışımız özetle bunlar.
Vallahi hakikaten çok kıymetli söyledikleriniz. Orada arada bir bölüm var ki orayı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü hakikaten hazine gibi bir yaklaşım bu. Siz aslında bir startup'a yatırım yaptığınızda hani maalesef öyle bir algı oluşuyor ya, yani yatırım yaptı ve siz o işin patronusunuz, hani hesap soranı falan. Hayır, tam tersi, sizin anlattıklarınızda ben şunu anlıyorum. O startup kadar o hırsı, o heyecanı, o gece uykusuzluğunu siz de çekiyorsunuz. Çünkü burada artık onunla ortak oluyorsunuz. Yani onu birlikte büyütmek için çalışıyorsunuz. Yani parayı verdim, sen de bana hesap ver, rapor ver değil konu. Ben çünkü sizin bazı sohbetlerinize de şahit oluyorum. Bu yaklaşım çok kıymetli ve yani sektörde de bütün V C'lerin, bütün venture capital'lerin böyle bir yaklaşımda, böyle bir kültürde oluyor olması işte bizi asıl yüceltecek, büyütecek olan şey bu. Girişimciler açısından da kıymetli olan bu. Bir kere daha ben özellikle vurgulamak istedim. Şimdi az önce Hollanda dediniz. Sizin birçok ülkede de e, faaliyetiniz bulunuyor. E, girişimcilik ekosistemi açısından sormak istedim. Diğer ülkelerdeki yatırım kültürüyle ülkemizdeki yatırım kültürü arasında ne gibi benzerlikler var? E, bizim ülkemizdeki yatırımcı kültürünün gelişim alanlarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Oraları da deneyimlemiş biri olarak.
Ee, tabii benden çok daha geniş tecrübe sahibi bir sürü meslektaşım var ama ben hasbelkader şunları söyleyebilirim. Ee, öncelikli olarak Türkiye özelinde e, girişimcilerin kendine güvenlerinin daha yüksek olmasını öneririm, tavsiye ederim. E, çünkü çok ve birbirinden güzel iş yapılıyor. Ancak tabii e, finansa ulaşım kısıtlarımız daha fazla olduğu için e, ve bununla ilgili demin tarihsel gelişimden bahsettim, biraz geç yola çıkmış olmamız sebebiyle e, kamu kurum ve kuruluşları da bu yönde son derece pozitif faaliyetler göstermekle birlikte daha istenen seviyeye gelmediği için e, bu ekosistemi e, bütün paydaşlarını çok iyi tanımalarını arzu ederim, beklerim. Yani girişimcilerden bir, kendine güvenlerinin yüksek olmasını, iki, bu ekosistemin paydaşlarını çok iyi tanımalarını, araştırmalarını arzu ederim. Birçok fon ve kaynak da söz konusu. Ee, bu fon ve kaynağa da ulaşım mümkün. Onları da baştan araştırmaları son derece faydalı olur. Ee, ama gelinen noktada bence en temel şey e, bu Ekosistem içinde e, doğru işbirliklerini sağlamaya çalışmak. Yani doğru işbirlikleriyle hı hı. hızlı ölçeklenebilecekleri, doğru işbirlikleriyle e, teknolojinin her alanından fayda sağlayabilecekleri ortamlar sağlayabilirler. E, dünya ile kıyasladığımız vakit dünyada bu erişim daha kolay. Hı. Bu ulaşım daha kolay. E, zaman içinde Türkiye'de bunun gelişeceğine de yürekten inanıyorum. Biz de hasbelkader bunlara katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan da şunu söylemek lazım. Yani her ne kadar e, finansa erişim, e, kaynağa erişim daha zor olsa da e, ölçeklenme anlamında çok daha büyük potansiyel taşıyoruz. Çünkü Türkiye ekosisteminde beslenen, büyüyen, yetişen ve e, ekonominin, finansın iniş çıkışlarına bu derece e, hakim olan, alışan yapılar dünyada da daha mukavim oluyorlar.
Hı hı.
Bunu da belki bir fayda olarak ortaya koymak lazım.
Çok kıymetli söyledikleriniz. Bence oradaki önemli potansiyellerden biri az önce vurguladığımız finansal teknolojiler. Bu programın başlığı itibariyle oraya çok kısa odaklanmak istiyorum. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama pandeminin en çok hızlandırdığı alanlardan bir tanesi o oldu. Ee, büyük finans kurumlarının da fintechlerle işbirliklerini görüyoruz. İşte az önce siz söylediniz, ne güzel Magnus dediniz. iki üç hafta önce burada Esra ile program yaptık. Koray ile inşallah Figopara'da yakın zamanda bir arada olacağız. Onun anlatacaklarını merak ediyorum. Ama bu gelişimin tüm ekosistem açısından, yani finans kurumları, girişimciler, yatırımcılar, son kullanıcılar açısından etkilerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz finansal teknoloji alanında? Çok kısa uzun da özetlerseniz çok memnun olurum.
Memnuniyetle. Şöyle bir istatistik var. İnsanların maalesef yalnızca yüzde kırkı finansal teknolojilere ulaşabiliyor. Bir ödeme sisteminde bile. Yani ödeme sistemi kullanmayan, bir kredi kartı dahi olmayan, finansal yapının içinde olmayan sekiz milyar insanın dört milyarı var. Yani bu şu demek, var olan finansal enstitüler, finansal kuruluşlar maalesef genele hitap etmekte zorlanıyorlar.
Hı hı.
Artı bunu fiyat fayda olarak ne kadar sağlıyorlar? O da tartışma konusu. Özellikle açık bankacılıkla birlikte e, bankaların dahi finansal e, teknolojilerden yararlanmak için üçüncü firmalarla, third party'lerle iş yapıyor olması e, bence son derece olumlu bir gelişme. Çünkü konvansiyonel yaklaşımda biliyorsunuz banka her işini kendisi yapar ve dolayısıyla her işini kendi yaptığı için de bu fiyat fayda olarak olumsuz bir durum sergiliyor. Ama yeni dünya bunu açıkçası herkes için daha avantajlı duruma getirdi. Ee, bu vesileyle sözlerimi noktalarken ben size çok çok teşekkür etmek isterim. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım çok yakın zamanda tekrar bir araya gelme şansımız olur. Daha da geniş e, konuları ele alma şansımız olur.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler Ahmet Bey, katkılarınız için çok sağ olun. Evet, Dijital Finans'ın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.